Herkese selam. Ben Ahmet Arslan Yoldaşcan. I V S A Elazığ Topluluk Başkanlığı'nı yapıyorum. Ee, Fırat Üniversitesi'ni tercih ettiniz veya kazandınız. Sizi tebrik ederim. Ee, hadi gelin önce sizi biraz I V S A ile sonra da Elazığ ile tanıştırayım. I V S A açılımında Türkçe'ye karşılık olarak Uluslararası Veteriner Öğrencileri Topluluğu olan global ve Türkiye'de de neredeyse yirmiye fa- yakın şehirde e, kurulmuş olan büyük bir öğrenci topluluğu, büyük bir öğrenci kulübü. Ee, Elazığ'da fakültemizde elbette birçok farklı öğrenci kulübümüz var. Fakat biz daha çok uluslararası aktiviteler yapabiliyoruz ve bunlara katılımlar sağlayabiliyoruz. Ee, ar- bu videoda arkadaşlarımız bunlara da değinecek. Ee, Elazığ'ı biraz sizlere anlatmak istersek. Şimdi öncelikle Elazığ'ın yaklaşık altı yüz bine yakın bir nüfusu var. E, resmi olarak büyük bir şehir değil ama özünde gayet büyük bir şehir. E, üç farklı e, büyük A V M'miz var ve bunlara ulaşımımız çok rahat oluyor. Ayrıca Elazığ'ın çok mu çok meşhur olan bir yemeği salçalı köftesi. Çok duyacaksınız. Salçalı köfte o kadar meşhurdur ki Köfteciler Sokağı diye farklı bir konumuz bile merkezde bulunuyor. Rahatlıkla erişebilirsiniz. E, ayrıca yine merkezde çok rahat bir şekilde erişebileceğiniz Harput'umuz var. Arkadaşlarınızla sıkıldığınızda veya sıcak yaz günlerinde çıkıp serinleyebileceğiniz, bir şeyler içip bir şeyler yiyip eğlenebileceğiniz, gezebileceğiniz bir, e, eski bir yerleşke. Güzel bir ortam. E, Harput, Harput'a çıktınız, merkezi gezdiniz, yine size yetmedi ve biraz da şehir dışına çıkmak istiyorsunuz. Harika. Elazığ'dan çok da uzaklaşmadan, e, Hazar Dağı Kayak Merkezi'ne ve Hazar Gölü'ne, e, ulaşabilirsiniz. Bütün güzellikleriyle sizi bekliyor olacaklar. E, peki Elazığ'a geldiniz. Olmazsa olmazlardan bir tanesi daha, e, kahve seviyorsunuz. Kesinlikle Harput Dibek denemelisiniz. E, Harput Dibek Elazığ'a özgü ve Türkiye'de marka olarak yayılmış kahvelerden bir tanesi. E, her şeyin de ötesinde üniversite birçok şehrin aksine merkeze çok yakın arkadaşlar. Yani bu günlük hayatta çok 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 ciddi bir avantaj sağlıyor bize. Bütün işlerimiz çok daha rahatlıyor, konaklama çok daha rahat oluyor, ulaşım çok daha rahat oluyor. İnanın Elazığ bu konuda gerçekten öğrenci dostu. Elazığ hakkında daha değinebileceğimiz çok şey var ama şimdilik bu kadar diyebilirim. Ee, biraz Elazığ'ı sevdiysek hadi o zaman biraz da yurtlarından bahsedelim, konaklamasından bahsedelim. Burak, bize biraz, e, yurtlardan bahsedebilir misin?
Herkese selam, ben Burak. I V S A Elazığ içerisinde Organizasyon Komitesi Başkanlığı yapıyorum. Size biraz K Y K yurtlarından bahsedeyim. Elazığ'da erkekler için üç tane K Y K yurdu var. Ben de Elazığ'a gittiğim ilk sene Ahmet Kabaklı K Y K yurdunda kalmıştım. Bu benim için biraz zor bir tecrübeydi. Ee, benim erkek yurtları arasındaki favorim Ömer Bilginoğlu K Y K yurdu. Ya ben o yurtta kalmadım ama arkadaşlarımızın yaşadıkları, arkadaşlarımın bize anlattığı tecrübeleri doğrultusunda benim favorim Ömer Bilginoğlu. Ee, kızlar için de dört farklı K Y K yurdu var Elazığ'da, farklı konumlarda. Ee, ama ulaşım konusunda bir sıkıntısı yok bu yurtların. Çünkü yurtta kalan öğrenciler çok olduğu için ulaşım konusunda çeşitli kolaylıklar sağlanmış Elazığ'da. Ee, benim mesela Ahmet Kabaklı'da kalırken kampüse varmam on dakika falan sürüyordu fakülteye varmam. Ee, ana yol üzerindeki yurtlarda kalan arkadaşlarım da ya direkt kampüse gelen otobüslere binebiliyorlar ya da belli bir noktada indikleri dolmuşlarla kolaylıkla ulaşım sağlayabiliyorlardı. Zaten Elazığ'da genel olarak ulaşım çok sıkıntılı bir durum değil. Kolaylıkla ulaşım sağlayabiliyorsunuz.
Elazığ'a geldik, yerleştik. Peki ya fakülte nasıl? Fakülte nasıl bir konumda? Zor mu? Hocalarımız nasıl? Ceyda, bize biraz bundan bahsedebilir misin?
Merhaba, ben Ceyda, I V S A Elazığ'da Exchange Officer'ım. Üniversitemizde iki kampüs bulunuyor. Rektörlük ve mühendislik kampüsü. Biz rektörlük kampüsündeyiz. Rektörlük binasının hemen karşısında kalıyor bizim fakültemizin binası. Bu da demek oluyor ki yemekhaneye ve kütüphaneye çok yakınız ki bu öğrenciler için iyi bir şey. Fakültemiz Türkiye'de en iyi, en köklü fakültelerden biri. E, fakültemizde yapılan e, yüzlerce araştırma, öğrenci araştırmaları, e, profesörlerimizin araştırmaları e, bizi bu noktaya taşıyor. E, öğrenciler istediği şekilde e, hocalarımıza gidip biz TÜBİTAK projesi yapmak istiyoruz den, dediğinde gerçekten ciddiye alınıyoruz. E, o yüzden bu öğrenciler için öğrencileri daha iyiye taşıyan bir şey. E, bunun dışında genellikle derslerimize profesör hocalarımız giriyor. Tabii doçentler de giriyor ama çoğunlukla profesörler. Ee, okulun zorluk derecesinde bahsedersem üçüncü sınıfın ve birinci dönemi ve beşinci sınıfın birinci döneminin en zor olduğu söyleniyor. Ama tabii ki kişiden kişiye göre değişiyor. Ee, ayrıca diplomamızın da bize çok güzel getirileri var. Ee, Avrupa'da denk olduğu için sadece dil sınavını verip orada çalışma imkanımız bulunuyor.
Evet, fakültemizi de biraz tanıdık. Fakülteyi de biraz sevdik. Ee, ve size bir sır vereyim. Fakülte bir şekilde bitiyor. beş yılda olmasa bile emek veren herkes bu fakülteden mezun olabiliyor. Tabii biz I V S A Elazığ öğrenci topluluğu üyeleri olarak vaktimizi boş harcamayı hiç sevmiyoruz. Ee, ve, e, her zaman kendimize bir şeyler katmak istiyoruz. Bu idealde de sürekli hareket halinde olup sürekli bu, e, fikrin peşinden koşup çeşit çeşit işlerin altına imza atıyoruz. Elbette sayısız işimiz oldu ama bunlardan bazılarını senden dinleyebilir miyiz Oğulcan?
Merhaba, ben Oğulcan. I V S A Elazığ'da sosyal medya koordinatörlüğü yapıyorum. Yakın zamanda yaptığımız en büyük etkinliklerden bahsedebilirim. İkinci ulusal ve uluslararası katılımı I V S A Elazığ Öğrenci Kongremiz. Kongremize e, veteriner camiasından birçok büyük marka ve birçok meslek büyüğümüz, özellikle tanınan meslek büyüklerimiz katıldı. E, bu katılımların yanı sıra yaklaşık üç yüz tane e, yakın arkadaşımız bizim misafirimiz oldu. İki gün boyunca öğrendik, iki gece ve bir günde eğlendik. Elazığ'ın da çeşitli yerlerini gezdik. E, çeşitli veteriner camiasından markaları ayrıca ağırladık. İlkokullu öğrencilerle beraber de çiftliğimizi gezdik. Hatta I V S A Elazığ Hatıra Ormanları'nda bizim de bir fidanımız var. E, Elazığ içerisinde yaptığımız etkinliklerden bahsettik. Buradan da Irmak arkadaşımıza devretmek istiyorum. Irmak, değişim programlarından biraz bahsedebilir misin?
Merhaba, ben Irmak. I V S A Elazığ'da Exchange ekibi üyesiyim. Uluslararası bir topluluk olduğumuz için yurt içi ve yurt dışı değişim programlarımız da oldu. Romanya'ya, Kayseri'ye gitmemizle birlikte her yıl düzenlenen I V S A Global Kongresi'ne ve yeni düzenlenmeye başlanan I V S A Avrupa Kongresi'ne de katılma şansımız var. Yeni değişim programlarıyla da karşınızda olacağız.
Evet, Elazığ'ı tanıdık ama ortada çok daha büyük bir gerçek var. Biz I V S A Elazığ'da sadece bir ekip olmadık. Bir aile gibi olduk. Yeri geldi sevindik, yeri geldi üzüldük. Ama hiçbir zaman pes etmedik, hiçbir zaman durmadık. Ve aramızda seni de görmekten çok mutlu oluruz. Görüşürüz.